Öncelikle herkese merhaba. Ben İstanbul Aydın Üniversitesi 3. sınıf Yönetim Bilişim Sistemlerinde gidiyorum. İsmim Eren Moğulkoç. Bu ödevi mobil sistemler dersimiz için yaptım. Şimdi size bunu tanıtmak istiyorum. Oyunumuz kısaca Tic Tac Toe uygulaması, yani XOX uygulaması. Önce kodlarından bahsedeyim, ardından size uygulamamı tanıtayım. İlk önce buraya gerekli olan kütüphaneleri tanıtıyoruz. Aşağı iniyoruz. Burası Java kısmı. Burada butona basıldığı zaman reset game fonksiyonunu çağırmayı sağlıyoruz ve oyunu tamamen sıfırlıyoruz bu şeyle beraber, bu on click ile beraber. Birinci oyuncunun oynayıp oynamadığını ya da onun true olup olmadığını kontrol ediyoruz buradaki if else bloğu ile beraber. Round sayısı 9 olursa beraberlik olmasını engelledim. Yani burada round en fazla 9 defa oynayabiliyorsunuz. 9'dan sonra oyunu yenilemeniz gerekiyor. Buradaki else bloğu ile beraber kazanan yoksa veya beraberlik yoksa sırayı değiştiriyoruz. Aşağı inecek olacak. Birinin kazanıp kazanmadığını kontrol etmek için bu metodu oluşturuyoruz. Kazananı bul metodumuzun ismi. Bu metot true veya false olarak dönüp bana çıktıyı veriyor. Şuradaki kod sayesinde aynı konumdaki metni diziye getiriyor. Böylece onları bu dizine kaydediyoruz. Tüm satır ve sütunlarımızın üzerinden geçmek için bir dize dizisi kullanıyoruz. Şu fonksiyonla beraber. Birinci oyuncu kazanırsa bu kod bloğunu çalıştırıyoruz. Eğer ikinci oyuncu kazanırsa da bu kod bloğu çalışıyor. Eğer beraberlik sağlanıyorsa toast ile berabere yazmasını sağlıyoruz ve tabloyu tekrardan sıfırlıyoruz. Aşağıdaki 138. Koddaki satırda ise tüm array'lerin içindeki değerleri sıfırlamayı sağlıyoruz. Bu kod bloğuyla da. Burada boş bir dizin haline getiriyoruz bütün diziyi. 141. satırda. 145. satırda ise sıranın birinci oyuncuya geçmesini sağlıyoruz. En son şeye gelecek olursak, reset butonuna basıldığında birinci ve ikinci oyuncunun skorları sıfırlanıyor.
Skor güncelle çağırarak yukarıda yazdığımız metod ile oyuncuların puanlarının yazdığı textleri güncelliyoruz. Bununla beraber reset tablo kısmını çağırarak tüm array'lerin içinde değerleri sıfırlamayı sağlıyoruz. Şimdi gelelim bunun tasarımsal kod kısmına. Hatta size şöyle göstereyim bu kısmı. Burada butonlarımız var. Burada yazının rengini, kutuların büyüklüğünü, küçüklüğünü bunları ayarlıyoruz. Her bir linear layout buradaki 3 tane butona karşılık geliyor. Bu ilk butonumuz şurası yani. Bu ikincisi, bu üçüncüsü. Buradaki width ve height ile de buradaki butonlarımızın genişliğini, enini ayarlayabiliyoruz. İkinci gene öyle. Yukarıdaki kod bloğuyla neredeyse aynı denilebilir. Üçüncü kısma gelecek olursak da zaten gene aynı şekilde 3'ü 3 yaptığımız için mesela buraya bastığımız zaman direkt buradaki kod bloğuna erişimimiz sağlanıyor ve buradaki width, height'la bunların yüksekliğini ve genişliğini, buradaki background tint ile de arkadaki rengini değiştirebiliyoruz. En son kısma gelecek olursak burada. Buradaki text view oyuncu 1 ve ikinci text view ise oyuncu 2. Burada oyuncuların skorlarını yazmak için kullandım burayı. Yenile butonuna geldiğimizde ise şöyle bir şey oluyor. 1-1 ya da 2-2 ya da 3-4 vesaire skorları yenileye bastığımız zaman bütün skorları sıfırlıyor ve oyunu yeniden başlatıyor. Şimdi gelin ben size oyunu göstereyim isterseniz. Buraya da X koydum ve birinci oyuncu kazandı. Şimdi ikinci oyuncu kazansın. İkinci oyuncu kazandı. Şu anda durumumuz 1-1.
Birinci oyuncu tekrar kazandı. Şu anda 2-1. Şimdi yenile butonuna bakalım. Yenile butonuna bastığımız zaman da ise skorları sıfırladı ve bize sıfırdan başlama imkanı sundu. Hemen kontrol edelim. Birinci oyuncu kazandı. Yazdığım mobil uygulama böyleydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.